Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün böyle asma yapraklarına benzeyen yaprak desenleri olan bir yazmam var. İçerisinde böyle çıtır çıtır küçük çiçekleri de var. Ara ara boşlukları var. Yazmamın zemin rengi çok çok güzel bir renk. Ben elimde buna uygun olarak elimde şöyle bir rengim varmış. Bu birazcık daha benziyor. Bu rengim benim petrol hanımlar. Leylak markanın petrol rengi. Numarası yok bunun. Petrol olarak geçiyor bunun rengi. Siz bu yazmamın zemindeki rengini de yani buradan tahmin edebilirsiniz. Elinizde eğer böyle bir petrol rengi varsa da öyle düşünün zemin rengini. Yapacağımız modelimiz böyle gösterişli bir model. Artırması, eksiltmesi yok. Sadece eksiltme küçük bir kısmında var. Geriye kalan kısımları sinek kanatlarından oluşuyor. Onun için de bence bütün arkadaşlarımın yapabileceği bir model. Sadece birazcık zamanınızı alır. Yeni başlayanlar sıkılmazlarsa eğer gene onlar da bu modeli yapabilirler. Ütüsü de çok kolay bir model olacak. Bunun kenarına daha önce sizlerle model yapmıştık. Buna benzer bir tane daha yazmamız vardı. Şöyle markasını bulayım. Bunları soruyorsunuz. Sonradan ben bilemiyorum hangi yazma hangi marka. Burada zemin rengim markam Cenk hanımlar. Şöyle Cenk marka. İçerisinde lila, kiremit rengi, şöyle bir değişik rengim var hanımlar. Bu su yeşili olarak geçiyor bildiğim kadarıyla. Şimdi renklerin hemen ben numaralarını verince siz daha iyi şey yapacaksınız buradan. Çizmeli marka 324 bunun numarası. Petrol rengim zaten Leylak marka, numarası yok, petrol olarak geçiyor. Lila Altın Başak 63. Çok güzel bir lila bu da. Kiremit rengi olarak kullandığım rengim Altın Başak 748. Ve hardal sarım Altın Başak 428. Bu da yine çok kullandığım bir renk zaten. Şimdi hemen modelin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, zemin zürafalarım bu şekilde hazır. Kendi zemin renginden devam edeceğim şimdi. İpimi buradan sıkıca tutturdum. Yandakine geliyorum.
Buralara kuyumcu kafesleri yapacağım. Bir tane gözeme geldim. Buna geri dönüyorum. Dönerken bu defa şurayı birazcık şöyle şu kısımda şöyle biraz boşluk bırakacak şekilde döndüm. Böyle yapınca da farklı güzel bir modelmiş gibi oluyor zemin kısmı. Hemen yandakine batıyorum. Hiç aralık vermeden, boşluk bırakmadan yine bir tane zürafa gelip geri dönüyorum. Hemen bir yandakine batarak aşağıya iniyorum. Kuyumcu kafesi. Bir tane daha yapalım. Dönüşte şöyle birazcık bolluk bırakıp tam orta kısmından düğümümü atıyorum. Bu aşağı kısım da böyle yani inci gibi bir ayarda gitsin. Şu kısmı şimdi ben bu rengimle böylece tamamlayayım. Evet. Kuyumcu kafesleri. Bakın böyle zeminde diş diş kuyumcu kafeslerimiz var. Şimdi sarıyla devam edeyim. Bu en baştan başlayayım. Bir tane daha fazla model alsın. En baştakine geliyorum. Ben ipimi biraz paylı tutturuyorum. Üzerine özellikle pırpır yapacaksam. Şunun üstüne gideceğiz şimdi şu iki katın. Buraya şöyle 4 tane pırpır yapacağım. Şu büyüklüklerde 1, buradaki ipimi tabii alttan yürüteceğim hanımlar şunu. Alttan yürütmezsem zaten kıymeti yok. Şöyle iki katın üstüne yapmak için onu bırakıyorum. 2, 3 ve 4. Şöyle yaptıktan sonra iyice sıkılaştırdım. Buradan kesiyorum. Şimdi yapacağımız ana modeli bir tamamlayalım. Ondan sonra aralarını kaçar tane bırakacağımıza bakalım. Evet, şimdi şuradaki en uçtaki sarı pırpırımdan başlayacağım. İpimi tutturdum. Buraya bir küçük pırpır yapıyorum önce.
Şu büyüklüklerde yeterli. Yukarıya doğru çıkıyorum. Tekrar geldiğim yere bu pırpırın içerisine geri dönüyorum. Buraya bir sinek kanadı oluşturduk. Şöyle. Şu ipimin fazlalığını alacağım. Buradan yandaki pırpıra geçiş yapıyorum. Bir, bir yandakine 2 ve şöyle bir yandakine 3. Buradan yukarıya çıkıyorum. Şöyle bir yandaki gözlemeye geliyorum yine bir zürafa yapacak kadar. Sonra da bir diğerine geliyorum. Bu gözlemenin içerisinde, aynı gözlemenin içerisine bir sinek kanadı daha yapacağım şimdi. Yukarıya doğru aldım ipimi ve geldiğim yere geri döndüm. Birazcık şöyle bombeli sinek kanatlarımızı yaparken evet, sıkıca geri döndüm. Şimdi burada şu yandaki gözlememin içerisine geçiyorum sık iğne ile. Buraya da bir tane gene sinek kanadı yapacağım. Bu sinek kanatlarını yaparken şuradaki hiza hemen hemen aynı olursa daha iyi olur hanımlar. Şimdi şuradaki gözlememin içerisine geçiş yapıyorum. Buna tekrar geri dönüyorum ve düğümümü birazcık şöyle sola doğru aldım. Şuraya iğnem takıldı. İpimin burada katları açılır gibi olduğunu bir düzelteyim. İğnemi geçirirken. Şimdi buraya geldik. Geri döndüm. Buraya iki tane sinek kanadı yapacağım. Tek kaldı ya burası. İki tane de buraya sinek kanadı.
Bakın şimdi göstereyim size. Bu şekilde. Bir tane kalmıştı. Onun içerisine iki tane yaptım. Buradan şu aşağıya sık iğne ile geçiş yapıyorum. Şuraya. Buraları da gene karşıdaki sinek kanatlarımı tamamlayacağım burada da. Buraya bir tane pırpırla başladım. Sinek kanadımı yapıyorum önce. Bir aşağıya geliyorum şuraya. Şu kısma geliyorum. Burayı yine sık iğne ile geçişlerimizi sık iğne ile yapıyoruz. Sinek kanadı yapacağım. Yukarıya doğru çıktım. Geldiğim yere tekrar hafif bombeli indim. Şimdi bakın bu tarafta 3 tane var. Sinek kanadım. Yukarıda 2 tane, burada 2 tane oldu. Sonuncuyu da şuradaki sarı olan kısmıma sık iğne ile geçiş yapacağım. Sonuncu sinek kanadımı da buraya yapacağım. İyice de sıkılaştırdım ve kestim. Şöyle mutlaka elimizde bir düzeltelim şuralarını. Bakın çok güzel bir model. Gerçekten çok güzel bir model. Şimdi aralarını kaçar tane bırakacağız demiştik. Ona bakalım. Aralarında 4 tane şu şekilde pırpırım olacak. Daha sonrasında tekrar bu modelimden olacak. Ben bu şekilde başladım. Çünkü aralarını hani ne kadar yer kaplayacağını, şu modelin ne kadar yer kaplayacağını bilmediğim için böyle başladım ama en son size yine tarif ederim. Şöyle 1, 2, şu mesela üçüncüye bu dörtlü pırpırdan yapalım.
Yani arasını kaç tane bırakacağınızı kestiremediğiniz modellerde böyle de başlayabilirsiniz aslında. Görürsünüz, ona göre karar verip devam eder gidersiniz mesela. 3 ve 4. Buradan keseceğim. Yani bu benim ara modelim gibi hanımlar. Öyle söyleyeyim. Pırpır yaparken hep paylı bırakıyorum ya. Buradaki iplerimi daha sonra alıyorum. Pırpırlarımı yaptıktan sonra. Keserken dikkat edin. Aşağıdaki modeli kesmeyin aman ha. Şimdi bu arayı iki tane bıraktım. Burayı da iki tane bırakacağım. Üçüncüye başlayacağım. Tekrar dörtlü pırpırımı. Şuna başlayacağım yani. Şimdi video uzun olmasın hanımlar. Bakın. Siz yapacak olursanız eğer mesela direkt başlayacak olursanız böyle araları iki tane bırakıp üçüncüye tekrar dörtlü pırpır, iki tane bırakıp üçüncüye tekrar dörtlü pırpır şeklinde başlayabilirsiniz. Şurayı şimdi ben boş bırakacağım. Bu benim ara modelim olacak. Şunun üzerine de bu rengimle yapacağım. Bir bu renkten bir de lila. Bu şekilde de üst kısmımı tamamlayayım. Hafif bir şekilde gene ütüsünü yapacağım. En son duruşuna da gene birlikte bakalım. Evet hanımlar, bakın. Çok güzel bir model. Gerçekten. Çok çok harika duran bir model bence. Ben çok severek yaptım. Son halini de çok beğendim. Ütüsü de gayet kolay. Hemen hafif bir şekilde ütüsünü de yaptım. Polyester iplerle yapıyorsam mutlaka ütülüyorum hanımlar. Hani bazen deniyor ya işte ütü istemiyor falan diye. Ama ben polyesterlerle yaptığım zaman mutlaka ütü yapıyorum. Daha muntazam duruyor, kalıp gibi görüntüsü çok daha güzel oluyor. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için ben böyle tutayım. Alt kısmı beyaz ya, böyle daha iyi görünüyor sanki.
Aralarımız falan da bence çok güzel. Ben yapıyor olsam hiçbir şeyini değiştirmeden bu şekilde devam eder giderdim. Bu modeli eğer bu şekilde yapıyorsanız da minimum 600 TL'den yapabilirsiniz hanımlar. Yapabilirsiniz ya da daha yükseğe gidiyorsa bulunduğunuz yerde 600'den fiyat başlatabilirsiniz. Bu birazcık büyük şehirlerde olup olmamakla da alakalı oluyor. Fiyatlar büyük şehirlerde biraz daha tabii farklı. Burası ön tarafı yazmamın. Rengim burada birazcık daha koyu çıkıyor aslında. Şu zemin rengi çok güzel bir renk. Ben burada sizlere bunu yansıtamadım. Eski videolarımda aslında bu yazmadan model yapmıştık. Oradan da bakabilirsiniz de. Burada biraz daha koyu çıktı. Pırpır yapmakta zorlanan arkadaşlarım sinek kanatlarını daha kolay yaparlar. Alt kısmı onun da pırpır ama pırpırların hepsini eşit yapmaktansa sinek kanatlarının hepsini eşit yapmak bir tık daha kolay bence. Onun için öyle söylüyorum. Bunların hepsini yaptıktan sonra, bütün modellerimizi yaptıktan sonra şöyle yukarıya doğru bunların hepsini düzeltiyoruz hanımlar gene elimizle. Arka taraftan görüntüsü de bu şekilde. Gene iki taraflı da kullanabilirsiniz bu yazmayı. Modeli de. Araya şu rengimizi ekledim. Yazmamın içerisinde bakın şöyle bir renk bununla uyumlu. Bunu ekledim. Yazmayı da göstereyim. Bu şekilde yaprakları, asma yapraklarını andırıyor sanki. Aralarda da şöyle küçük küçük desenleri var. Dediğim gibi rengi, zemin rengi gerçekten çok çok güzel. İçerisindeki deseni de güzel. Şurası da hardal sarısı. Kiremit rengi. Cenk'in bir yazmasıymış hanımlar. Yazmamın ön yüzü şöyle şu tarafmış. Ben size ters tarafından göstermiş oldum bak. Şöyle. Bu tarafı ön yüzü. Böyle bir yazma. Şuradan hemen içerisindeki duruşunu da göstereyim. Şu iki çiçeğimizin, yaprağımızın olduğu yerden. Bakın.
Yazmamın içerisindeki duruşu da bu şekilde. Bence gerçekten çok güzel. Ben bu tarz modellerden birkaç tane modeli özellikle yapıp bitirip tamamlamak istiyorum. Tamamlarsam da sizlerle paylaşırım hanımlar. Bitmiş hallerini sizlerle paylaşırım. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla gene bu videoyu paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmak da ücretsiz. Abone olup bildirimleri de açarsanız yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.